Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım bu hafta Migros Market'e hangi çiçek çeşitleri gelmiş? Fesleğen on iki doksan. Geçen hafta yirmi liraydı. Bu hafta on iki doksan olmuş. Bayağı inmiş. Yine yine yirmi dokuz doksan, otuz dokuz doksandan yirmi dokuz doksana inmiş. Dağ palmiyesi yirmi dokuz doksandan yirmi dört doksana inmiş. Şöyle göstereyim şu şekilde. Şu Platin Mix yirmi dört doksan. Çim Adam on dört doksan. Şans bambuları yirmi dokuz doksandan yirmi altı doksana inmiş. Bu şekilde. Şefleralar, sümbüller gelmiş. Kalanşolar otuz dokuz doksan, on altı doksan.
Mini gül elli dokuz doksan. Videomu beğendiyseniz beğene basmayı, daha çok bu tarzda videolar görmek istiyorsanız da abone olmayı unutmayınız. Saksı çeşitlerine bakalım. dört litre altmış dört doksan. Yeşil rengi var. Tabağıyla birlikte siyah rengi var. Bir de pudra rengi var. Bir küçükleri var onların. Bir küçüklerin fiyatı da otuz dört doksan. Gene pudrası, yeşili ve siyahı var. Bu da şu boyda. Dur. Şöyle kapaklı, tabaklı. Alt tabakları var. Onlar da iki nokta iki litre. Şu boyları var otuz dört doksan. Bunlar bir litrelik. kırk dokuz doksan. Boru var, pembesi var. Bunların fiyatı elli dokuz doksan. Çok tatlı. Çok tatlıymış saksılar. Gene pudra rengi var, yeşil rengi var. Böyle siyah rengi var. Şu saksıların fiyatı da bu saksıların fiyatı da seksen dokuz doksan. Küçüklerin fiyatına bakalım. Şuna baktık. iki litre kırk dokuz doksan bunların fiyatı.